Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle kahvaltıda yeni favoriniz sütlü biber kavurması tarifi diyorum. Gerçekten kahvaltı için güzel bir alternatif. 250 gram yeşil bibere ihtiyacımız var. 3 çorba kaşığı zeytinyağı, 2 çorba kaşığı un, 300 milim süt, tuz, bunlara ihtiyacımız var. 1 çay kaşığı da toz biber kullanacağız arkadaşlar. Üzeri için kullanıyoruz. 2-3 yemek kaşığı da yine üzeri için zeytinyağı kullanıyorum. Son günlerde favori olan bu kahvaltılığı hep birlikte hazırlayalım. 12 adet yeşil biberimizi öncelikle yıkayalım, kurulayalım. 2 parmak genişliğinde keselim sapları kestikten sonra. Tavaya zeytinyağı koyup biberleri içerisine atıyorum. Kısa sürede koyulaşıyor arkadaşlar. Bu kadar lezzetli olacağını gerçekten tahmin bile edemezsiniz. Tavada da servis edebilirsiniz. Servis kabına da alabilirsiniz. Şimdi bir yağda kırmızı toz biber yakalım. Üzerine gezdiriyoruz ve sıcak servis ediyoruz. Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.